Herkese merhabalar. Ben bu programı çekeceğim diye o kadar heyecanlıyım ki. Mümin Bey, 6 aydır konuşuyor muyuz?
Evet, evet.
O kadar yoğun ki kendisi ve bu programdan en çok yararı almanızı o kadar çok istiyorum ki ne olur kahvenizi koyun, arkanıza yaslayın, kalemi, kağıdınızı alın ve bizi dinleyin. Çok rica ediyorum. Mümin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mümin Sekman'ı tanımayan var mı? Ben kendisinin çok büyük bir hayranıyım. Dedim ki kendisine, biyografinizi sizden daha iyi biliyorum. Kendisi anlatır belki kısacık ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hukuk fakültesinin mezunusunuz.
Hı hı.
Hukuk okumamışsınız. Okuldan hemen sonra, yani bitirdikten hemen sonra kişisel gelişim ve başarı odaklı kitaplar üzerine yoğunlaşmışsınız.
Yapmadım onu. Hı hı. Hı hı.
Bugüne kadar 24 tane kitabı var. Okullarda, üniversitelerde, birçok şirkette kişilere danışmanlık veriyorsunuz. O yoğunluğunuz arasında geldiğiniz için tekrardan teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi siz kendinizi nasıl tanımlıyorsunuz Mümin Bey? Kısaca bir onu duyayım. Gerçi ben <laughs> hani sizi okudukça kitap gibisiniz. Kızlara da onu diyorum. Açıp açıp okunası yayınlarınız var.
Teşekkür ederim. Benim en kısa anlatımım şey oluyor herhalde yaptığım işle ve yaşam biçimimle bağlantılı olarak.
Evet.
Başarı üzerine düşünen, başarı üzerine konuşan, başarı üzerine yazan ve bunu 25 yıldır yaklaşık yapan bir insanım. En özet hali bu.
Zaten arkadaşlar ne olur dikkatli dinleyin. Çünkü benim altını çizdiğim çok bazı birkaç böyle motolar oldu.
Hı hı.
Önce şey sormak istiyorum. Hani kişisel gelişim ve başarı yazıldığı için başarı ne demek?
Evet.
Bir onu bana bir tanımlar mısınız?
Şimdi şöyle düşünebiliriz. Aslında her insanın önünde iki büyük soru var.
Evet.
Biri, şu hayatı nasıl yaşamalı? Çünkü belirli bir ömrümüz var, zamanımız var, enerjimiz var ve kontürlerimiz de sınırlı. Bu zamanımızı ve enerjimizi nereye koymalıyız? Neye odaklamalı, harcamalıyız? 80 yaşımıza geldiğimizde pişman olmayacağımız bir hayatı nasıl yaşayabiliriz? Yani birinci büyük soru, şu hayatı nasıl yaşamalı? Şimdi hayatı doğru ve etkili yaşamak için başarı kavramıyla ilgilenmemiz gerekiyor. O da hayatın içinden nasıl başarıyla çıkabiliriz? Bu da ikinci bir soru.
Nasıl? Evet.
Üçüncü bir aşamaya geldiğimizde de belki mutluluk, bu hayatı aynı zamanda mutlu, kendimizi de tatmin edecek şekilde nasıl yaşayabiliriz? Burada tanımlar çok önemli hale geliyor böyle olunca. Başarı nedir? Başarı nasıl tanımlanabilir?
Nedir? Evet.
Bu çerçeve içerisinde hani düşündüğümüzde iki boyutu var işin. Bir, içten dışa doğru bir başarı tanımı yapabiliriz.
Bir de dıştan içe doğru başarı tanımı yapabiliriz. Bu ikisi kaçınılmaz olarak birlikte olmak zorundalar. İçten dışa doğru başarı tanımı şu. İçimizdeki potansiyeli dış dünyada performansa çevirmek. Performans derken bir iş yapıp insanlara faydalı bir üretim. Hizmet olabilir, ürün olabilir, sahne gösteri olabilir, ne olursa. Yani şarkıcı olma potansiyelimiz varsa şarkı söylemek, yazar olma potansiyeli varsa kitap yazmak, mimar olma potansiyelimiz varsa mimarlık yapmak. Yani içimizdeki potansiyeli dış dünyada gerçekleştirmek başarının bir tanımının bir boyutu. Ama aynı derecede önemli ikinci bir boyutu daha var kaçınılmaz olarak. Bu alternatif tanım değil, onun uzantısı. O da şu. Şimdi biz bir şeyi yapmak ve içimizdeki şeyi dış dünyaya aktarmak istiyoruz ama bizim gibi aynı hedef isteyen başkaları da var. Başkaları da mimar olmak istiyor, başkaları da doktor olmak istiyor, başkaları da diyelim ki başbakan olmak istiyor. Hedeflerimiz varsa başkaları da aynı hedefleri istiyor. Böyle olunca bir rekabet, bir kıyaslama havuzu içerisinde emsallerimize göre ne kadar iyi olduğumuz gibi bir soru da var önümüze geliyor. İşte bu da başarının tanımının ikinci boyutu. O da şu. Bir işi mevcut kıyaslama havuzunda emsallerimizden, akranlarımızdan daha iyi yapabilmek başarının dışsal tanımı. Yani marangozsun, Malkara ilçesinde bir marangozsun, Malezya'daki marangozlarla yarışmayacaksın. Malkara'dakilerle yarışıyorsun. Çünkü senin ölçeğin, yaptığın işin alıcısı orada. Dolayısıyla oranın en iyi marangozu olabilmek. Bunun da başlangıcı nereden? Önce mahallenin en iyi marangozu, sonra işte ilçenin en iyi marangozu, büyütüp ülkenin en iyilerinden olabilirsin. Yani iki boyutu var tanımda.
Ve o zaman yine başa dönüyorum. Bence herkes keşke sevdiği işi yapabilse. O zaman zaten daha kolay oluyor bunlarla mücadele etmek, değil mi?
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Peki başarı şansa bağlı mı?
Başarının şöyle bir tarafları var. Şimdi seçmediğimiz bir hayatın içine doğuyoruz. Anne babamızı seçmiyoruz. Hangi tarihte dünyaya geleceğimizi seçmiyoruz. Hangi yerde doğacağımızı seçmiyoruz.
Bazen okuduğumuz okulu da seçemiyoruz Mümin Bey.
Tabii tabii.
Mesela siz hukuk okumuşsunuz.
Çocukken nasıl besleneceğimizi, evet.
Sonra?
Yani çocukken neyle besleneceğimizi seçmemiş oluyoruz.
Evet.
İlkokul öğretmenimizi seçmemiş oluyoruz.
Arkadaşını seçmiyorsun bazen. Belki.
Seçmediğimiz şeyler bizi inşa ediyor. Hatta yıllar içerisinde seçtiğimiz şeyleri bile zamanında seçmediğimiz çocukluk etkileri belirleyebiliyor. Dolayısıyla şansın buradaki rolünü nasıl tanımlayacağız? Biz teknik olarak şöyle bakıyoruz. Hayatta bazı şeyler elimizdedir, bazı şeyler elimizde değildir. Seçemediğimiz az önce saydığım örnekler elimizde olmayan faktörler. Ama elimizde olan, seçimimize bağlı olan şeyler var. Ne kadar çalışkan olacağımız, Bizim seçimimiz. Veya ne istediğimizi düşünüp seçip bilinçli yaşamak bizim seçimimiz. Veya ilk zorlukta yılmamak bizim seçimimiz. Veya işte kedi videosu mu izleyeceksin, kendini geliştirme videosu mu izleyeceksin? Bu senin seçimin. Bu seçiminde olmayan şeyleri suçlamak mı? Seçiminde kendi elinde olanların üzerine yüklenmek mi? Eğer seçiminde olanları sonuna kadar kullanırsan zaten şansa ihtiyacın az kalacak. Ve bu konuda biz şansı şöyle tanımlıyoruz. Şans hazırlıklı olarak fırsatla karşılaşmaktır. Sen bir şeye hazırsan, o sana geldiğinde onu görüp elde edebilirsen, yönetebilir de oluyorsun. Sen zaten ona hazır değilsen, dersine iyi çalışmamışsan, şansla sana gelen şanssızlıkla gider. Yani yabani atın üzerinde veya rodeo yapanlar öyle vardır ya, düşmemeye çalışırlar.
Evet.
Yani şansla gelen başarı sahiplerini hep görüyoruz. Onlar bir süvari gibi gitmiyorlar. Rodeocu gibi düşmemeye çalışıyorlar. Sadece o başarının üzerinde, şöhretin üzerinde, o servetin üzerinde durmaya çalışıyorlar.
Ya da 100 binde bir veya iki gibi oluyor ama gerçekten çalışmak, atasözlerimiz çok doğru.
Hı hı.
Çalışan demir ışıldar.
Evet, yani şans hazırlıklı olarak fırsatla karşılaşmaktır. Gezen tavşan yatan aslandan kısmetlidir diye güzel bir atasözümüz de var şansla ilgili.
İlber Ortaylı da diyordu, hep diyor ya hani çocuklar ne olur gezebildiğiniz kadar gezin.
Evet.
Çünkü gerçekten o tecrübe parayla satın alınamaz tecrübeler.
Evet, evet.
Peki başarının getirdiği bir ödül veya bir ceza bir şey var mı? Hani bunun yükümlülükleri.
Evet, yani başarı konusunda herkesin kafasında bir terazi vardır.
Evet.
Bir tarafta başarının ödülleri, bir tarafta bedelleri.
Bedelleri.
Bu tarafta da insan acaba güvenebilir miyim diye düşünür. Yani başarının bütün bedellerini ödersem ama yine de ödülleri alamazsam ya bütün çabam emeğim boşa giderse diye ciddi bir korku yaşayan, özellikle gençlerde bu çok yaygın. Ama 3-5 sağlam başarı kazanmış insan şunu bilir. Başarı senin hakkını verecektir. Başarının yayınladığı yönergeye uygun davranırsan başarı senin hakkını verir. Buna inanan insanlar başarı konusunda daha yatırım yaparlar. Ve onlar dolayısıyla da başarının bedellerini ödemeye gönüllü oldukları için daha büyük ödüller alabilirler. Başarının bedeli ve ödülü bakarsak yani ana hatlarıyla. Ödülü nedir? Ne kadar başarılı olursan seçeneklerin o kadar çoğalır. Seçen sen olursun. Yani başarı seni özgürleştirir. İki, başarı senin imkanlarını artırır. Hem kendi hayat kalitende kullanabilirsin hem başkalarına yardım edebilme imkanı sağlar. 3, başarılı oldukça özgüvenin, değerlilik ve yeterlilik duygun genişleyeceği için kendi içinde bu tür çatlakları kapatma ve özgüven kazanma konusunda daha işe yarar. Mesela sadece söylemle hani ayna karşısına geçip Ben kendime güveniyorum demenin getirdiği diyelim ki birkaç gramlık özgüven vardır. Ama bir de gerçekten muhteşem bir iş başarmanın getirdiği özgüven vardır. Sonuç her zaman söylemden daha fazla özgüven inşa eder. Sadece söze dayalı bir özgüveniniz varsa, sırf öz telkinlere dayalı özgüveniniz varsa bu daha kırılgan olabilir. Bu da gerekli, bu da işe yarayabiliyor bir yere kadar ama bu avans. Hani ama asıl özgüven, yani böyle kaya gibi sağlam, kale gibi sağlam bir özgüven inşa etmek istiyorsanız sonuç almanız gerekiyor. Sonucun getirdiği özgüven daha yüksektir.
Çok doğru. Biz şimdi Mümin Bey'le şey dedik. Bu program çok uzun olmasın diye böyle ikiye bölelim dedik. Belki üç bile yapacağız. O yüzden siz ben şey yaparsam öbür bölüme geliyorsa beni uyarın. Başarı yolunda anlatırken sizin bir söyleminiz var. 5N neydi? 5N 5 1K.
5 N 1K. Hı hı.
Bu başarı yolunda en çok yapılması gereken temel davranış biçimleri. Yani bunları izleyenler biz ne yapalım dediklerinde ilk ne söylüyorsunuz?
Hı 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 hı.
Yani bu aslında bir kitap da hani kısaca başlıklar halinde.
Hı hı. Hı hı hı. Evet, evet. Şimdi başarı konusunda bir başlangıç noktası arayan insanlar neler yapabilir? Bir, çok sıklıkla yaptıkları şey ben ne istiyorum diye düşünmek. Yani isteğin üzerine kurulu bir başarı kırılgan olabiliyor.
Ben ne istiyorum?
Çünkü evet, bu çok yaygın bir şey. Doğal olarak da hani sık yapılan bir şey ama bunun bir kırılgan bir tarafı da var. Bunun da farkında olmak lazım. Çünkü isteği kişinin değişebiliyor. Yıllar içerisinde değişebiliyor. 18 yaşında ne istediğini düşünerek karar alıyor.
Bilmiyorlar bile Mümin Bey.
35 yaşında isteği değişmiş oluyor.
Evet. Ben şahsen biliyor musunuz 30'dan sonra ne istediğimi anladım.
İşte insanların talihsizliği de şu. Kariyerlerini 16-17 yaşında üniversite sınavında seçiyorlar. Kim olduklarını 30 yaş, 35 yaş arasında emin oluyorlar. Böyle olunca da kariyer karaktere uyumlu olmuyor.
Evet.
Yani bu da beraberinde çektikleri zorluğu iki katına çıkartıyor.
O yüzden şey hikayelerini görüyoruz. Bazen bakıyorsunuz bankanın CFO'su bir anda işi bırakmış, tarımcılık, yoga öğretmeni veya tarımcılık yapıyor.
Evet, yoga öğretmeni olmuş
Yani hani gibi.
gibi. Gibi.
Yani kalbin sesini dinle diyorsunuz. Kalbinizden geçen sesi dinleyin mi?
Yok, biz bir üçgen söylüyoruz orada.
Ne?
Üç, yani üçün biri bir parçası, evet, ama toplamda bir üçgen öneriyoruz orada.
Üçün bir, evet.
Bir, kariyerin gerekleri var. İki, sizin istekleriniz var. Üç, dünyanın neye ihtiyaç duyduğu var. Yani dünyanın neye ihtiyaç duyduğu, çünkü sizin ne istediğiniz bir parça ama dünyanın neye ihtiyaç duyduğuyla bu örtüşmüyorsa siz gene de büyük ve ekonomik olarak da sürdürülebilir bir başarı kazanamayabilirsiniz. Kendi kendinize yeten bir hayat kuramayabilirsiniz. Sizin istediğinizle dünyanın istediğinin kesişim kümesini bulmanız gerekiyor.
Böyle bir
Bunun hiçbir meslekle de bağ, yani sen hukukçu da olabilirsin, oyuncu da olabilirsin, bir çaycı da olabilirsin.
evet. Evet.
Hep aslında aynı çatı altında. Bu üçünün ortalamasını buluyoruz.
Evet. Evet. Hatta bir dördüncü köşe ekleyip üçgeni kareye çevirmek istersek orada da neyde iyiyim diye düşünmeli insanlar.
Yapabilirsin.
Neyde iyiyim, neyi iyi yapıyorum? Çünkü kendimizden, kendi içimize döndüğümüzde hep ne istediğimize bakıyoruz ama başkalarının başarısını yargılarken veya değerlendirirken, seçerken, başkasının başarısına jürilik ederken onun ne istediğine biz çok bakmıyoruz. Onun neyde iyi olduğuna bakıyoruz. Şarkı yarışmalarına bakıyorsunuz. İşte bir şehirdeki seçmelerde bile 3000 kişi kuyruğa giriyor ve hepsi şarkıcı olmak istiyor. Ama biz neye bakıyoruz? Aa, çok istiyorlar, o zaman destekleyelim, albümünü alalım demiyoruz. Eğer iyiyse albümünü alıyoruz.
Evet.
Yani senin çok istemen insanların umurunda değil.
Geçen şeyle karşılaşmıştım Mümin Bey.
İyi olman umurlarında.
Sosyal medyada. Amerika'da çocuklardan bir tanesinin matematiği çok iyiymiş, coğrafyası zayıfmış. Amerika'daki aileler matematikte iyi olan öğrenciye daha çok matematik dersi aldırıyormuş.
Hı hı.
Türkiye'de daha çok zayıf olan derslerde aile destek alıp ders aldırıyormuş çocuklarına.
Hı hı.
Aslında hani iyi olanı daha iyi parlatmak adına Amerikalılar bu konuda birazcık daha öngörülü mü acaba?
Bu bir dünyada da bir temel bir tercih noktasıdır. Hem insan olarak, hem şirket olarak, hem ülke olarak güçlü yönlerimizden daha fazla yararlanarak mı başarılı oluruz? Zayıf yönlerimiz üzerine çalışıp eksik ve zayıflarımızı kapatarak mı daha başarılı oluruz? Bu büyük bir soru. Başarı araştırmaları şunu gösteriyor. Güçlü yönlerden daha fazla yararlanarak başarılı olma ihtimaliniz, zayıf yönlerinizi ve eksiklerinizi kapatarak elde edeceğiniz başarıdan daha yüksek. Bu şirketler için de geçerli.
İşte.
Uluslararası araştırmalarda, hatta ünlü yönetim danışmanı vardır, Peter Drucker da hep bunu söyler. Şirketinizin en iyi adamlarını fırsatları yakalamaya atayın, sorunları çözmeye değil diye. Hani biz hep sorun var, krizi çözmeye kahraman yolluyoruz.
Evet.
Hayır, onun yerine fırsatları yakalamaya, geleceği kurmaya. Yani çukur kapatarak sadece elinizde bir düzlük edersiniz. Ama tepe inşa etmeye yollarsanız elinizde bir tepe olur. Yani fırsatları yakalamaya yollayın diye. Fakat bunlar tabii zorlu ikilemler. Yani bugün öğretmen olduğunuzu düşünün. Ben ne zaman öğretmenlere seminer versem hep aklıma bu gelir. Şimdi öğretmensiniz, sınıfta 3 türlü öğrenci var aynı sınıfta. En önde en çalışkanlar var. Ortada orta sınıflar, orta kademe, ortalama öğrenciler var. En arkada da arka sıradakiler tamamen hiç dersle ilgisi olmayan öğrenciler var.
Konuşkan tembeller.
Dersi anlatırken kime göre anlatacaksınız? Şimdi başarılı öğrencileri daha başarılı yapmak isterseniz en öne anlatırsınız, arkadakiler dökülür. Tamamen koparlar. Yok, eşitlik sizin için önemli olursa, verimlilik değil de eşitlik olursa o zaman en arkaya yönelirsiniz. Bu sefer öndekiler sıkılır.
Çoğu öğretmen ne yapıyor? Ben bunu soruyorum kendilerine, ne yapıyorsunuz diye. Ortaya göre konuşuyorlar. Böylece herkes istediği kadar hani Mevlana'nın lafı gibi hani biz deniz deryayız, getirip kovan kadar alır götürürsün. Bunlar da ortaya göre anlatıyorlar. Böylece belki en öndeki en zekiler biraz sıkılıyor ama arkadakilerin de biraz yakalayabileceği şekilde bir ortalama tutturmuş oluyorlar. Yani bunlar çok temel tercihler ama temelde güçlü yönlerimizden yararlanmanın getireceği başarı, zayıf yönlerimizi kapatmanın getireceği başarıdan daha büyüktür.
Bunlar daha iyi. Peki yine soruma dönüyorum. Başarıya giden yolda hani yapılması gerekenlerde. Mesela sizin şu anda en çok satan kitabınız Her Şey Seninle Başlar kitabı.
Evet, evet.
Orada altın çizdiğiniz bir şey vardı. Aslında her şeyin başı sensin.
Hı hı, evet.
Bunu birazcık açıklar mısınız biraz?
Evet, dışarıdan bir şey beklemek yerine sen kendi öz gücünle, öz denetiminle, içindeki iç kuvvetlerini kullanarak, kendine hükmederek yapılması gerekeni kendine yaptırabilecek misin, yaptıramayacak mısın? Hayatta bazı şeyler vardır, başkasına delege edemezsiniz. Duş almayı başkasına delege edemezsiniz, değil mi? Yani başkası sizin yerinize duş alıp sizi temiz hale getiremez. Başkası sizin yerinize 3 fazla kilonuzu veremez varsa eğer. Yani yaz geldi, mayo giyilecek diyelim. O 3 kiloyu vermeye çalışıyorsunuz. Başkası sizin yerinize kilo veremez. Matematik dersi çalışıyorsunuz. Başkası sizin yerinize ders çalışamaz. Onu sizin yapmanız gerekiyor. Başkası sizin yerinize İngilizce öğrenemez. O 20 kelimeyi her gün ezberlemeniz gerekiyorsa bunu siz yapacaksınız. Yani hayatta başkasına delege edilemez. Öz sorumlulukla yapılabilecek ve bizim başarımızı belirleyen bazı görevler zinciri var. İşte her şey seninle başlar şu demek. Yaptığın seçimlerin sonuçlarının sorumluluğunu almak demek. Yapman gerekenler var. O anda canının yapmak istedikleri var. Yapman gereken matematik dersi çalışmak, yapmak istediğin bilgisayarda oyun oynamak. Diyelim kilo yönetimi yapıyorsun. Yemen gereken brokoli, yemek istediğin baklava. Şimdi bu ikilemlerden hiçbir kimse hiçbir şekilde kurtulamaz. Yani zengin olsan da kurtulamazsın. Ünlü olsan da kurtulamazsın. Yapmak istediklerine, yapman gerekenler yine bölünmeye devam edecek. Sen burada irade gücü, öz yönetim, otokontrol becerini geliştirip o yapılması gerekeni kendine yaptırabilecek misin, yaptıramayacak mısın? Bu her şey seninle başlar felsefesinin temeli. Yani
Orada ne yapacağız? Orada bir tüyo var mı? <laughs> Tam o arada. Tam karar vereceğiz. Yiyeceğiz mi, yemeyecek miyiz?
orada arka planda güçlü bir mantık zinciri inşa etmeniz gerekiyor. Neden yapmam gerekeni burada yapmalıyım diye arkada devasa bir zihniyet, mantık zinciri üretmeniz gerekiyor. Eğer o zihniyeti, yani katman katman, banka yazılımı gibi düşünün. Biz kullanırken arka taraftaki kodları görmüyoruz, değil mi?
Evet.
Hani biz basit bir şekilde arayüzü kullanıyoruz ama arkada devasa bir katman katman yazılım algoritmaları var. Bunda da öyle. Yani ben size şunu desem ki işte kendine şunu söyle. O çalışmayacak, yetmeyecek. Yani şunu de, şunu yap, bunlar yetmiyor. Çünkü arka taraftaki mantığı anlamamışsan, Neden bir insan yapılması gerekenlerle yapmak istedikleri arasındaki dengeyi kurmalıdır? Neden yapmamız gerekenleri, görevlerimizi ciddiye almalıyız? Bunun felsefesi, değerleri, düşünceleri, günlük rutinlerini, arka taraftaki o mantık katmanını anlamadığınız sürece yüzeydeki davranışlar 3 saniye, 3 gün sürecektir. Dolayısıyla o mantığı anlamanız gerekiyor. Kitaplarda bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Ben de o yüzden ne olur gençlere de kendime de söylüyorum bu arada, daha çok kitap okumalıyız. Hep şöyle örnek verdim kızlara da, bizim ekiptekilere de. Aslında hepimiz sağlıklı beslenmeyi aşağı yukarı biliyoruz.
Hı hı.
Yani çok fazla şekerli besin tüketmememiz gerektiğini, hareket yapmamız ama bazen diyetisyene gitmek veya onunla ilgili bir kitap okumak, başarıya giden yolda da eğer başarılı olmak istiyorsanız bu tip kitapları okumak, aa evet ya hani hakikaten bu da vardı.
Hı hı hı. Evet.
Hem örnek alınması gerektiği için hem de hatırlatması gerektiği için çok önemli.
Hı hı.
Çok önemli bir şey daha söyleyeceğim. Ne olur başarılı gördüğünüz kişileri takip edin. Yani ben örnek aldığım kişileri, yani iş alanında örnek aldığım kişileri takip etmekten hoşlanıyorum.
Hı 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 hı. Hı hı. Evet.
Kitapları okumaktan hoşlanıyorum.
Hı hı.
O yüzden hani sizin kitaplarınız da çok insana hatırlatıcı ve otokontrol sağlayıcı kitaplar.
Teşekkür ederim. Kitap okumanın sosyal medyadan en önemli farkı şu. Sosyal medyada bir içeriği böyle birkaç dakikalık içeriği tüketmek, hani özellikle böyle parça parça olarak düşündüğümüzde bu çok eklektik bir, hani böyle parçalı bir öğrenme biçimi. Cips yiyerek karnınızı doyurabilirsiniz ama sağlıklı bir şekilde beslenemezsiniz. Sosyal medyanın içerikleri biraz daha cips gibi veya havai fişek gibi. Havai fişek gözümüzü kamaştırır ama havai fişekle yolumuzu bulamayız.
Evet.
3 dakika sonra tekrar yolumuz karanlık olacak. Oysa kitaplar daha sistematik ve bütüncül oldukları için, tek kaynaktan tam çözüm anlattıkları için, iyi kitapları kastediyorum tabii. O zaman sokak lambaları gibi. Yani havai fişek daha göz kamaştırıcıdır. Sosyal medya içerikleri daha göz kamaştırıcıdır. Ama sokak lambası havai fişek kadar göz kamaştırıcı olmayabilir ama yolumuzu kesintisiz bir şekilde bulmak istersek o sokak lambaları bize gitmemiz gereken yolu aydınlatarak gösterir. Ben kendi adıma söylüyorum. Bir şey öğreneceksem, bu sağlıklı olmak olabilir veya farklı bir sporla ilgili olabilir. O konuda iyi bir kitap seçiyorum. Kesinlikle seçiciyim. Herhangi bir şey okumuyorum. Orada onu okuyarak zaten 3-5 temel kitabı okuduğunuzda o işin temel mekanizmasını öğreniyorsunuz. Sonra sosyal medyayla dolgular yapıyorum. Yani sosyal medya hatırlatmak ve o bazı boşlukları doldurmak için.
Sizin sosyal medya hesabınızdaki gibi mesela Instagram'da kısa kısa videolarınıza kitaptan minik alıntılar ama bu kitabı okuduğunuzdaki şeyi sadece doldurmak ve cilasını yapmak için.
Evet.
Kitaptaki aldığınız lezzet asla orada anlaşılmıyor kesinlikle.
Evet, o bütüncüllük çok önemli. Bakın ben insanlarla da böyle gençlerle de konuştuğumda onu görüyorum.
Başarı konusunda, kariyer konusunda ciddi bir kafa karışıklıkları var. Zihinsel netlik yok. Düşünsel netlik olmadığı zaman duygusal netlik de oluşturamıyorlar. Davranışları da net olmuyor. Kafa karışık, duygular karışık, davranışlar karışık ve konuyu bildiklerini de düşünüyorlar. Çünkü sosyal medyadan konuyla ilgili 3-5 tane bilgi parçacıkları öğrenmişler ve böylece ve teyit edilmemiş bilgi, doğrulanmamış veya yanlışlanmaya çalışılmamış bilgi, o parçalı ve teyit edilmemiş bilgiyle bildiklerini sanıyorlar.
Doğru olup olmadığı da belli değil.
Bizi, hayatımızı mahveden, bizi geri bırakan, bizi başarısızlaştıran şey bilmediğimiz ve bilmediğimizi bildiğimiz şeyler değil. Bildiğimizi sandığımız şeyler. Bildiğimizi sanıyoruz. Yani beyin üzerine 5 tane şey okumuş, 7 tane görsel görmüş ve beyni bildiğini zannediyor. Devasa, komplike bir organ. Onu bütüncül bir şekilde, bütüncül, sistematik, parçayla bütünün ilişkisini kuracak şekilde öğrenmemişsen o konuyu bilmiyorsun demektir. Şu anda bildiğini sanmak çok yaygın hale geldi. Çünkü sosyal medyada takip ettiği hesaplarda 3-5 tane şey olduğu zaman bildiğini sanıyor ve aslında kafası çok karışık oluyor.
Karışıyor.
Çünkü o bilgileri sosyal medyadan aldığı bilgi parçacıkları üzerine sistematik olarak düşünmediği için sindirmiş de olmuyor.
Peki sizin çok güzel bir söyleminiz var. Hani bu programı sonlandırmak üzereyiz.
Tamam.
Düşünmeden hareket ediyoruz diyorsunuz.
Evet, evet, evet. Yani
Ya nasihat ya musibet, yani biz şeyiniz var onu bir anlatır mısın?
evet, evet, evet. Musibet. Hı hı. Evet.
Çok doğru. Düşünmüyoruz ya.
Evet. Yani düşünme bir önleyici savunma mekanizmasıdır. Yani olanları, olabilecek olanları, olmasını istediklerinizi, olmasından korktuklarınızı önceden düşünerek kendinizi yaşanabileceklere karşı hazırlarsınız. Ve yaşananlar, yaşanabilecek olanlar başınıza geldiğinde önceden düşündüğünüz için o şokla saçma ve hatalı kararlar almamış olursunuz. Çünkü önceden düşünmüş olursunuz. Ama biz de, hepimiz değil ama bazılarımız da önceden düşünerek yaşamadıkları için genelde düştükten sonra düşünmeye başlıyorlar.
Hata yaptıktan sonra.
Evet, hata yapıyor, canı yanıyor ve düşmeden düşünmüyor.
Aa, o yüzden.
Böyle olunca çıkarttığı ders de hatasından, dizindeki yaradan çıkarttığı ders de arabesk oluyor. Akılcı olmuyor. Arabeskleşmiş bir aklın ürünü oluyor. Kendi eski ön yargılarını yeniden düzenliyor. Yani normalde şöyle olması lazım. Önce düşün, sonra yap, sonra yaptıktan sonra yaptığın üzerine bir daha geriye dönük düşün. Yani dikiz aynasından bir daha bak, retrospektif analiz deriz.
Hı.
Neyi doğru yaptım, neyi yanlış yaptım, yaptıklarımın geri bildirimi neler?
Yapıyor musunuz bunu?
Bu önleyici düşünme. İnsanın hayvanlardan ve diğer canlılardan en büyük farkı bu zaten. Yani sende böyle bir aygıt var, böyle bir cihaz var. Ve biz bunu ne kadar kullanırsak genelde korkuyu düşünüyoruz. Yani başımıza gelmesinden korktuklarımızı düşünüyoruz ama elimizdeki fırsatları ve imkanları da düşünebiliriz. İyi neler yapabileceğimizi de düşünebiliriz. Bu da vizyon kurmak demek aslında. Ama genelde maalesef acıyınca düşünüyorlar. Ve hani arabesk söylemler vardır ya, aklıma gelmeyen başıma geldi falan diye.
Kesin.
Önceden düşünsen öngörebilirdin.
Tek bir nasihat verseniz, tek bir öğüt söyleseniz başarı adı altında ne söylerdiniz herkese?
Tek tek bir şeye indirecek olsam zaten hani kitapların adından bu ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani başarılı olmak öğrenilebilir. Başarı muhteşem bir fırsat eşitliğidir. Başarı bir de bütün bu süreçte seninle başlayacak. Yani iki yolun var. Ya söyleneceksin ya da sonuç almanın gereğini yapacaksın. Ya saydırıcı olacaksın.
Bir de siz şey diyorsunuz, hayal et. Tek bir şey söylüyor olsam, çok güzel notlarım içinde var. Demişsiniz ki tek bir taktik verecek olsam hayal et. En iyiye kendini hazırla. Onunla kendini
Evet, onu bir başarı taktiği olarak söylemiştik.
taktiği olarak.
En iyi hayal et, en kötüye hazırlan, aradaki gelişmeleri kullan.
Hayal et, hazırla, kullan.
En iyi hayal etmek A planı demek. En iyi ihtimalle neler olur? Bu ruhunu yüksekte tutmanı sağlar. En kötü ihtimalle ne olur? Bunu da Z planı diyoruz.
Son plan.
Böylece itfaiye yastığı gibi, yani düşerseniz eğer o sizi korur.
Evet.
Üçüncüsü de D planı ya da G planı diye adlar verebiliyoruz. O da ortadaki günün getirdiği gelişmeler. Yani en iyi, en kötü ihtimaller değil de günün getirdiği ya da durumun ortaya çıkarttığı gelişmeler vardır. Onları da görmek için G planı, gelişme planı yani.
Vallahi şahane. Başarı şans değil bence. O yüzden hem bizi takipte kalın, hem Mümin Bey'in ben aşağıda Instagram hesabına geçeceğim. Ne olur onu takipte kalın. Kitaplarını okuyabiliyorsanız yani mutlaka ve mutlaka 2-3 tane kendinize göre seçin. Gelişin, geliştirin çünkü hayal edince oluyor, çok çalışınca oluyor Mümin Bey.
Hı hı hı.
İnşallah bir şeyler katmışızdır. Bir sonraki video tamamen taktiksel. Takipte kalın. Ayağınıza sağlık Mümin Beyciğim.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Görüşmek üzere.